Buyurun efendim.
Hayırlı sabahlar hocam, hayırlı yayınlar.
Sağ olun
Allah rahmet bereket üzerimize olsun inşallah.
cümlemizin. Buyur kardeşim.
Hocam çoktandır size ulaşmaya çalışıyorum. Bir türlü ulaşamadım. Sorum da bayağı çoğaldı. Kusuruma bakmayın şimdiden.
Özetleyelim. Ben çok uzun anlatmanıza gerek yok.
Hı hı, tamam.
Söylediğinizi anlarım inşallah.
Hocam biz dört kardeşiz. En küçük kardeşimiz erkek, 10 yıllık evli.
Evet.
En büyüğü 8, en küçüğü 2 yaşında 4 tane çocuğu var.
8 yaşında çocuğu büyük, çocuğu 8, 2 yaşında küçük.
Ama en küçüğü, evet 4 tane çocuğu var yani.
Yani 2, 2, 2, 4, 6, 8 yaşlarında çocukları var aşağı yukarı.
Evet hocam.
Hı hı.
Bu kardeşim buna rağmen bu çok da mutlu, güzel de bir evliliği var. Eşi de çok iyi, Allah razı olsun ondan. Ama kardeşim başka birisiyle birliktelik yaşamaya başlamış. Yok, resmi nikahlı eşinden hocam.
Nikahlı eşinden olmuş ama o arada başka bir evlilik yapmış.
Evet. Resmi nikah kıydım dedi ama biz tam bilmiyoruz.
Tamam. Peki.
Ben kardeşimle görüşmek, konuşmak ya da onunla yan yana gelmek istemiyorum. Çünkü yaptığı şey çok yanlış bir şey.
Hanımı ne diyor? Çocuklar ne diyor?
Eşi, annesi ve babası gelinimizin geldiler. Yani dört çocuğunun birisinden bile vazgeçemedi. O yüzden de gitmedi.
Evet.
Yapabilecek hiçbir şeyim yok dedi. Öyle oturdu kaldı hocam. Yani dört çocuklar için bir şey yapamadı.
Peki. Şimdi size değil de izleyicilerimize soruyorum. Yani genele soruyorum.
Hı hı.
Ya da böyle evlenmek isteyenlere soruyorum. Bir insan evlenmiş, çocukları var, hanımı var, hayatı güzel elhamdülillah.
Hı hı. Çok şükür.
İkinciye niye evlenir? Soru bu.
Ne arıyor acaba bilmiyorum.
Soru bu. Neden ikinciye evlenir? Daha çok mutlu olmak için, daha çok huzurlu olmak için, daha çok tatmin olmak için, daha çok keyif bulmak için, değil mi?
Hı hı.
Bunlardan biridir.
Evet.
Bunlardan biridir. Peki, evlendin ikinciye, birinci eşinle aran açıldı, çocuklarınla aran açıldı, iş arkadaşı, akrabalarınla aran açıldı. Yalan söyledin, araları düzeltmek için bin bir takla attın, bir meşakkate girdin.
Evet.
Peki o söylediğin gerekçelerin, hani evlenme sebeplerin hangisi kaldı? Hiçbiri kalmadı. Keyif mi buldun, huzur mu buldun, daha mı mutlu oldun? Hiçbiri olmadı. Bu açıdan kendine zarar ediyor.
Aynen.
Etrafına zarar veriyor. Efendim öbür taraftan da ikinciye evlenen, dini nikah vesaire adı altında yuva yıkmış oluyor.
Evet.
Yuvalar yıkılıyor.
O kadın zaten her şeyi biliyor hocam. Bildiği halde bunu yapıyor.
Tabii. Yuva yıkıyor. Onun da yuvası yıkılacaktır yakında.
Evet.
Peki işin bir de şu tarafı var. Bak şu tarafı da. Oraya da söyleyelim ki eksik olmasın.
Hanımı gerçekten hanımlık yapamıyor. Çocukları olmamış, huzuru bulamamış, efendim işte kötürüm bir hanımı olmuş, engelli olabilir vesaire ama o da tutmuş demiş ki ya bak çocuğun da yok, ben de iş yapamıyorum, ben sana eşlik hanımlık da yapamıyorum. Sen tut bir de evlen, bir çocuğun olur belki, efendim mutlu olursun, ben sana müsaade ediyorum. Zaten babam da iki evliydi, bizim burada hep böyle yapılır. Buna bir şey demiyorum diyene de ben de bir şey demiyorum. Yani adam, onun da hakkı var değil mi? Bir eşe hakkı var.
Evet hocam.
Ona da bir şey demiyorum.
Yani keşke böyle nedenler olsaydı hocam.
Din bu kapıyı da açık bırakmış, kapatmamış tamamen çünkü istisnalar olabilir diye.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla senin ailesinin, akrabalarının bu şekilde yalanla dolanla gidip gizli bir şekilde evlenen bir adama tavır koymanız haklıdır.
Evet hocam.
Doğrusunu yapmışsınız, iyi yapmışsın. O da zaten pişman olacaktır. Nereden geldi başıma bu, eyvah yanlış yaptım diyecektir. Büyük ihtimalle.
Anladım hocam. Peki hocam biz bu ikinci evliliğini yaptığı kişiyle görüşmesek günaha girer miyiz?
Girmezsin. Niye gireceksin?
Ya da görüştüğümüz zaman günaha girer miyiz?
Yok, yok yani şöyle. O da gerçekten söylediğim çizgiler içerisinde dürüstçe, gizli değil de, yuva yıkmak için değil de bir ihtiyaç olduğu için vesaire evlendiyse görüşürsünüz. Ama yok, gizli gizli evlenmiş, benim ne işim var onunla? Hiç görüşmem, konuşmam, mesafe koyarım. Kardeşine mesafe koyuyorsun da o kadına niye mesafe koymuyorsun? Nereden geldi?
Aynen.
Nereden geldi bizim hayatımıza? Ne işi vardı? Bize sordu mu? Geldi görüştü mü? Bir gün dedi mi ya ben abinizle evleneceğim, siz ne diyorsunuz? Demedi.
Tabii ki. Hocam zaten en çok beni ailemde de öyle. Sadece o dört çocuğun yuvasını yıkmakla kalmadı.
Tabii.
Bizi de ailemiz içinde parçaladı.
Tabii huzursuz etti herkesi.
Aynen. O yüzden o yani onun zaten girdiği günah çok büyük.
Huzursuz etti. Tamam.
Bunu yani kul olarak görmek yeterli.
Evet ama şöyle de işte burada kardeşinizin yaptığı en büyük günah herkesi böyle herkesi perişan etti.
En büyük. Tabii ki de hocam. Zaten affedemiyorum. Affedip de karşısına geçip onunla konuşamıyorum.
Evet. Peki başka soru var?
Çünkü yaptığı şey o kadar bir yanlış ki.
Başka soru var mı?
Evet hocam, bu kardeşimizin yaptığı yanlıştan dolayı ailesi bize beddua ederse kardeşlerim ya da annem babam etkilenir miyiz?
Hangi ailesi? Hangi ailesi? Hanımı mı?
Gelinimizin ailesi,
İkinci evlendiği kişi.
ilk evliliği, resmi nikahlı eşi,
O size niye beddua edecek?
resmi nikahlı eşinin ailesi, hani sanki biz engel olamamışız gibi.
Ya sen vesile oldun, sen aldattın, sen hile yaptıysan, tuzak kurduysan tutar ama senin elinden ne gelir ki?
Evet.
Orada esas olan kocası.
Evet. Evet.
Kardeşiniz yani. Size bir zararı olmaz.
Kendileri günaha girerler.
Tamam hocam.
Niye beddua ediyorlar? Size beddua etmesinler. O da yanlış.
Çünkü biz hiçbir şekilde engelleyemedik ki hocam. Kurtaramadık yani.
Olabilir tabii. Bir insanın yaptığı, kendine yaptığı kötülüğü dünya yapamaz. Allah'a emanet olun. Rabbim huzur versin, sağlık versin.
Allah razı olsun. Hocam bir tane daha var eğer izniniz olursa.
Peki bekleyenler var telefonu. Hemen görüşelim.
Tamam hocam, bu son annemle babam kadınla görüşmüşler. Artık mecbur kalmışlar, ne yapsınlar.
Tamam.
Ben de bir anda öğrenince bunu öfkeyle yemin ettim. Vallahi de billahi de eğer bir daha o kadınla görüşürseniz ben de sizin evinize gel gitmeyeceğim. Dedim, bunun günahı ne?
Yanlış yapmışsın böyle bir şeye.
Evet, öfkeme yenik düştüm hocam, biliyorum.
Evet. Bunu kefaretini vereceksin.
Hı hı.
Yeminini bozacaksın. O yanlış bir yemin çünkü. Kefareti de 10 fakiri doyurmak veya giydirmek ya da 3 gün peş peşe oruç tutmak.
Evet hocam.
Ona gücün yetmiyorsa peş peşe oruç tutarsın. Kefaretini verip görüşmeye devam edersin inşallah. Allah'a emanet olun. Diğer telefonumuz hazır. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, hayırlı yayınlar.
Sağ olun efendim. Amasya'dan mı arıyoruz?
Amasya'dan arıyorum hocam, sizi 10 gündür bekliyorum.
Peki. Allah'a emanet olun. Sağlık, afiyet diliyorum. Buyurun.
Sağ olun hocam. Hocam size bir sorum var. Biraz uzun sürüyor ama kısa kesmeye çalışacağım.
Bak şöyle. Uzun uzun yazacak kadar efendim zamanımız kısa değil.
Evet.
Onun için kısa özetlersen daha iyi.
Anlıyorum, tamam hocam. Özet.
Adamın biri mektup yazmış.
Tamam hocam.
Bak şöyle bir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.